Silifke Ticaret ve Sanayi Odası heyeti ülkemizde temaslarda bulundu. Oda Başkanı Nurettin Kaynar başkanlığındaki heyet, Başbakan Ömer Kalyoncu, Meclis Başkanı Sibel Siber ve Kıbrıs Türk Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Silifke Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Nurettin Kaynar ziyaretlerde yaptığı konuşmalarda odayla ilgili bilgi vererek adaya yaptıkları ziyaretle iki ülke arasındaki ticari ve kültürel bağları güçlendirmeyi hedeflediklerini dile getirdi. Kaynar, iki ülke arasındaki olası işbirliği fırsatlarını incelediklerini belirtti. Nurettin Kaynar, tarım ürünlerinden çimento ve plastik sektörlerine kadar farklı alanlarda faaliyet gösterdiklerini ifade etti. Türkiye'de çilek üretiminin yüzde ellisinin ve ihracatının ise yüzde altmışının Silifke bölgesinden yapıldığını belirten Kaynar, Rusya Federasyonu ve Türkiye arasındaki krizin kendilerini çok kötü etkilediğini söyledi. Mecliste bütçe görüşmelerinin devam etmesi nedeniyle Meclis Mavi Salon'da gerçekleşen kabulde konuşan Başbakan Ömer Kalyoncu ise bu ziyaretlerin ortaklıkların artması için zemin olduğunu anlatarak bunun Kıbrıs Türklerinin ihtiyacı olan her şey olduğunu kaydetti. Müzakerelerin devam ettiğini hatırlatan Kalyoncu, bu tür ortaklıkların ileride çözüm olsa da olmasa da Kıbrıslı Türklere katkı sağlayacağını vurguladı. İhracat konusunda yaşanan sorunlara değinen Kalyoncu, bu konuda yapılacak açılımların faydalı olacağını dile getirdi. Meclis Başkanı Sibel Siber ise konuşmasına bizler aynı iklimin dost kardeş sıcakkanlı insanlarıyız diyerek başladı. Bu gibi ziyaretlerin birbirini tanıma adına önemli olduğunu ve her iki tarafa da katkı koyacağını söyleyen Siber, ticari işbirlikleri dostluk işbirliğini de geliştirir dedi. Kuzey Kıbrıs'ın tanınmamışlığının büyük zorluklar yarattığını ancak bu zorlukların üstesinden gelinebileceğini anlatan Siber, atılacak adımlar ve işbirliğiyle bunların üstesinden geleceğiz dedi. Sanayi Odası Başkanı Ali Çıralı da Kuzey Kıbrıs Sanayi ve Kıbrıs tarihi hakkında detaylı bilgi verdi.
Bu alanda kullanma yetkisini
Ali Çıralı, süt ürünleri, narinciye, gıda, inşaat ürünleri gibi önemli ihracat ürünleri bulunduğunu, bu ürünlerin daha fazla pazarlamak için bir taraftan yurt dışından gelen heyetlere bilgilendirme yaparken, diğer taraftan fuar organizasyonlarıyla ürünleri tanıtmaya çalıştıklarını belirtti.
Güney Kıbrıs birinci kez A B'ye da denetleme Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı o yöndedir.
Çıralı, Türkiye'de sanayi elektriği, iş gücü ve finansman gibi girdi maliyetlerinin Kuzey Kıbrıs'a göre çok daha uygun olduğunu, bu kapsamda Türkiye ile rekabet etmekte zorlandıklarını sözlerine ekledi.
Açık.